Saate baktım, yirmi beş yaşındayım. Geç kalmadım Tanrım yeniden inanmaya. Aşka geç kalmadım. Ardında yıkık şehirler ve leylaklar bırakan bir cümle dudaklarımı geçip beni ihlal etti. Saate baktım, müthiş bir yenilme vaktindeyim. Sevgilim, ben nerede yağmur yağsa orada şemsiye kırmanın kitabıyım. Ve en güzel cümlem sensin. Saate baktım, buzlar ve çiçekler arasındayım. Gömleğim Asya'ya düşerken beni yanlışsız sakla. Bu son görünüşüm.